Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal etkileşimli limit süreklilik fasikülünde ikinci bölümün son dersindeyiz güzel insanlar. Geldik, sahnemizi çevirdik. Fonksiyonlarda kritik noktalar. Şimdi güzel insanlar, birincisi şu. Parçalı fonksiyonlarda fonksiyon kuralının değiştiği noktalara biz kritik nokta diyoruz. Hemen geldik, sizinle birlikte bir fx fonksiyonu yazdım. Ve bu fonksiyonun kuralı x küçük bir iken ne olsun? iki x olsun. Geldik şöyle virgül attık. bir küçük x küçük üç için de kuralımız x artı bir olsun. Yine x büyük eşit üç için burası da dört x gelsin. Şimdi canlarım hemen altın soru şu. Yeni başlayan benim gariban öğrencim şunu diyor. Burada hocam eşitlik var. Niye bire eşitlik koymadınız? Koymak zorunda değilsin. İlk başta bunu lütfen ama lütfen aklına yaz. İkincisi, bu fonksiyonun kritik noktaları fark ettiyseniz üç ve birdir. Çünkü bir ve üçte fonksiyon ne yapıyor? Kural değiştiriyor. Burada iki x, burada x artı bir, burada dört x. Peki altın soru şu. Ne yaptın? Limiti aldın. Sıfırın sol tarafına götürdün. Fx yazdın. Sıfır bu fonksiyonun kritik noktası mı? Hayır değil. Buradaki eksi var ya, eksi süsten ibaret. Hiçbir önemi yok onun. Ne yapıyorsun? Hemen geliyorsun bakıyorsun. Sıfır dediğin şey birden küçüktür. Burayı sağlar. Giderim yerine yazarım. iki çarpı sıfırdan sonuç ne geldi? sıfır geldi. Bak tekrar söylüyorum. Buradaki eksi süsten ibaret. Hiçbir önemi yok. Şimdi geldim. Bir örnek daha vereyim buna benzer. Limit x beşe sağdan yaklaşsın. Fx değerine bakalım. Ne yaptın? beş dediğin ifade üçten büyüktür. O zaman burada yerine yazacağım. dört çarpı beş eşittir yirmi. Yine ne diyorsun? Buradaki artı süsten ibaret. Şimdi gelelim en önemli yere. Hemen yıldızı atıyorum. Limit x üçe ne yapsın? Yaklaşsın. Fx'in sonucu nedir? Yeni başlayan benim gariban öğrencim eşitlik burada ya. Hocam dört çarpı üç cevap on ikidir deyip bizim ocağımıza incir ağacı diker. Bu ifade komple yanlıştır. üç bu fonksiyonun kritik noktası olduğu için mecburen sağdan ve soldan bakmak zorundasın. Eşitlik buradan mı hocam? Canı cehenneme. Bak direkt söylüyorum sana, canı cehenneme. O eşitliğin hiçbir hükmü yok. Limit yaklaşmaktır. Sağdan ve soldan mecbur yaklaşacaksın. Kritik nokta olduğu için. O zaman geldin limit x üçe sağdan yaklaşırken fx neydi arkadaşım? üçün sağ tarafı üçten büyük olan yerlerdi. Yani burası. Cevap ne geldi? dört çarpı üçten on iki çıktı. Geldik hemen üçe bir de ne yapacağım tabii ki? Soldan yaklaşacağım. O zaman fx'e bir bakalım. Orası nedir güzel insanlar? Tabii ki burasıdır. üçten küçük olan yerler burası. Yazdığın yerine üç artı birden kaç çıktı? dört. Bunlar birbirinden farklı olduğu için cevap ne diyeceksin? Limit x üçe giderken fx'in cevabı limit yoktur diyeceksin güzel insan. Bak Bunu lütfen ama lütfen adın gibi bileceksin. Yeni başlayan arkadaşım buralarda çok sorun yaşıyor. Senin için ben ne yaptım? Teker teker baktım. Peki hocam şöyle bir şey yazsam hemen şuraya sığar mı? Sığar. Hatta rengini de değiştirelim ki arada ne yapsın? Parlasın şöyle. Limit x kaça gitsin arkadaşlar? bire soldan gitsin. Hocam buradaki artık şu eksinin bir önemi var mı? Tabii ki var. Neden? Çünkü bir bu fonksiyonun kritik noktası. bire soldan yaklaşmak demek bire birden küçük değerlerle yaklaşmak demek. Yani fonksiyonun kuralı iki x. O zaman iki çarpı birden sonuç kaç geldi? iki geldi. Ya da limit x bire sağdan yaklaşsaydı fx'in sonucu nedir? Yine bir kritik nokta olduğu için birden büyük olan yerler burasıdır. birin sağ tarafı burasıdır. Yerine yazarsan bir artı birden sonuç iki çıktı. Neyi de gördün? birin sol limiti iki geldi. Sağ limiti iki geldiyse bir noktasında limit vardır. Cevap da ikidir. Mevzu bu. Şimdi geldim buraya. Mutlak değer fonksiyonlarında mutlak değerin içini sıfır yapan noktalara biz kritik nokta deriz. Örnek verelim arkadaşlar. Hemen şöyle aşağıya doğru aldık. Şöyle ekranımızda tamam. Ne olsun? Benim bir fx fonksiyonum olsun ve bu fonksiyon mutlak değer x eksi üç gelsin. Tamam mı? Böyle bir fonksiyon. Sen ne yaptın? Hemen şunu yazdın. Limit x işte dörde sağdan giderken fx'in cevabı nedir? Canım benim, bunun içini sıfır yapan değer üçtür. Bunun kritik noktası üç. O yüzden buradaki dördün üstündeki artı süsten ibarettir. Sadece senin gözünü korkutmak için yazılmış bir şeydir. Ne yapacağız o zaman? Hemen geleceksin dördü buraya yazacaksın. dört eksi üçten cevap mutlak değer birden bir çıktı. Mantık bu. Anlaştık mı? Yani kritik noktada ben sağdan soldan bakarım. Diğer yerlerdeki artının eksinin hiçbir önemi yoktur. Rasyonel fonksiyonlarda paydayı sıfır yapan noktalar yine benim kritik noktalarımdır. Bu üç fazla artık incelenmiyor ama bir ve iki limitin yine en önemli yerlerinden birisi. Şimdi arkadaşım diyor ki burada zaten benim söylediğimi yazmış. Bir fonksiyonda kritik noktaysa mecburen sağdan soldan bakmak zorundasın. Ama ama kritik nokta değilse direkt yerine yaz, yapıştır geç. Geldim hemen birinci sorumuza, tabii ki örnek sekize. Burada x beşe giderken bu ifadenin değeri kaçtır? Burada beş bir parçalı fonksiyon mu? Hayır. Mutlak değer mi? Hayır. Paydayı sıfır mı yapıyor? Hayır. üç sorunun cevabına da hayır aldın. üç hayırla ne yaptık? Gönderdik onu. O zaman burada sağdan ve soldan bakmana gerek yok. Anlaştık mı? Kritik nokta değilse sağ ve sola gerek yok. Direkt yapıştır yerine bul gitsin. beş yazarsan burası yirmi beş olur.
Eksi on beş artı iki sonuç olarak on iki gelir güzel insan. Geçtik bir sonraki kısma. Limit x ikiye giderken bu limitin sonucu sekiz olduğuna göre k sayısı nedir? Yine bu ifade mutlak değerli mi? Değil. Peki parçalı mı? Değil. O zaman sağdan soldan bakmana gerek var mı? Yok. Direkt ikiyi yazacağın yerine işi bitireceksin. iki yaz. Burası sekiz eksi iki k artı k artı üç eşittir sekiz geldi. Canlarım şu sekiz şu sekizi götürdü. Dikkat et, buranın sonucu eksi k artı üç eşittir ne geldi? sıfır geldi. Çünkü bunlar birbirini götürmüştü. K buradan kaç çıktı? üç çıktı güzel insan. Olay bu şekilde. Geçtim örnek ona. Şimdi burada bir limit var. Peki hocam acaba eksi iki bunun paydasını sıfır yapıyor mu? Nereden biliyoruz? Baktığın zaman sonuç bir reel sayı gelmiş, tamam mı? O yüzden hiç onlarla uğraşma şimdilik. Hemen x yerine gel eksi iki yaz güzel insan. Yazarsan eksi ikinin neyi olur burası? Karesi. Sonra eksi iki artı n bölü canlarım burası eksi altı artı n eşittir eksi üç geldi. Eksi ikinin karesi dört. Eksi iki artı n. İçler dışlar yapacağız ya. Hemen şunla şurayı çarpacağım. Çarparken eksi üç ile eksi altının çarpımı on sekiz. Eksi üç ile n'nin çarpımı da eksi üç n. Canım benim burası iki artı n geldi. Burası ise on sekiz eksi üç n geldi. Bunu buraya attım. Bunu buraya attım. dört n eşittir on altı çıktı. N sayısı da buradan kaç geldi? dört geldi güzel insan. Mantık bu. Olay bu şekilde. Peki geldim örnek on bire. Burada köklü bir ifade var. Köklü ifadelerde dün yani bir önceki derste de sürekli şunu size söyledim. Bu ifadenin büyük eşit sıfır olması lazım. Çünkü limit hesabı yapamam. Bunu lütfen ama lütfen bileceksin. Mesela şöyle bir soru yazamayız. Limit x ikiye giderken şöyle bir soru yazamam. Karekök içinde x eksi beş yazamam. Peki niye yazamam hocam? Çünkü ikiyi yazdığın zaman burası karekök eksi üç olur. Kökün içi negatif olamayacağı için cevabın tabii ki limit yok olacak güzel insan. Şimdi geldim buraya. üçü yazdım. Yazdığım zaman burası ne oldu? üçün karesinden dokuz geldi. dört çarpı üç eksi beş geldi. Burası güzel insan dokuz artı on iki eksi beş yaptı. yirmi birden beş çıkarsa burası on altı gelir. on altının sonucu da tabii ki dörttür. Limitin değeri de dört çıkar böylelikle. Geldik hemen bizim bir sonraki sorumuza. Limiti ne yapıyorsun? Eksi bire götürüyorsun. Parçalı mı değil, mutlak mı değil. O zaman burada sağdan soldan bakmana gerek yok. Direkt yerine yaz, işi bitir. O zaman yazarsak üç üzeri eksi bir artı iki. O zaman şurada da bir artı dördüm var. Buradan üç üzeri bir gelir. Artı dört ile toplarsan sonuçta kaç çıkar? yedi çıkar güzel insan. Mantık bu şekilde işte.
Geldik örnek on üçümüze. Bak burada ne var? Logaritmalı bir ifade var. Limitte x kaça gidiyor? beşe gidiyor. O zaman x gördüğün yere ne yazacaksın? beş yazacaksın. E gel yazalım seninle. Logaritmayı yazdım. Tabanı kaç? iki. Burada beş yazdığın zaman ne oldu? on beş oldu. Artı m eksi iki geldi. Sonuç neye eşit? dörde eşit. Dikkat! Ben bu ikiyi karşıya ne olarak göndereceğim? Tabii ki taban olarak göndereceğim. O zaman on beşten iki çıkarsa on üç kalır. Yanında m sayısı var. iki üzeri ne olur? dört olur. Kural neydi? Taban karşıya taban olarak geçer. Taban taban. Mevzu bu. O zaman on üç artı m eşittir iki üzeri dört on altı. M sayısı buradan kaç geldi? üç çıktı güzel insan. Cevap bu şekilde. Peki geldik örnek on dördümüze. Burada ben neye dikkat edeceğim? Birincisi x dörde giderken limitin sonucu altmış iki çıkmış. Tamam. Buradan ben mecburen ne yapacağım? X yerine dört yazacağım. A sayısını bulacağım. Gelin yazalım. dört yazarsan dördün küpü altmış dörttür. Sonra eksi dört tane A eksi on eşittir altmış iki. İzle. Şurası ne geldi güzel insan? Tabii ki elli dört geldi. Sonra eksi dört A eşittir buradan altmış iki. Bunu karşıya gönderdin. Eksi dört A eşittir altmış ikiden elli dört çıkarsa sekiz gelir. A sayısı kaç geldi? Eksi iki çıktı. O zaman A yerine eksi iki yazarsam ne olacak? Limit x eksi ikiye giderken o zaman x yerine eksi iki yazarsak eksi ikinin karesi dört. Artı b, x yerine eksi iki yazarsam eksi iki artı b. Bu sonuç kaç olacakmış? üç olacakmış. İçler dışlardan dört artı b eşittir. Ne olur burası? Eksi altı artı üç b gelir. Karşıya attın, burası on geldi. Burası iki b geldi. B sayısı da kaç çıktı güzel insan? beş çıktı canlarım. Olay bu şekilde. Geçtik örnek on beşimize. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları var. Bunların A'daki toplamlarının sonucu sekiz, farklarının sonucu da dört. Buna göre bu ifadelerden hangileri her zaman doğrudur? Bak şimdi iyi dinle. bir. Burada limit x a'ya giderken bunu ne yapıyorduk? Toplamayı ayırıyorduk. Hemen şöyle yazdım. Sonra geldim limit x a'ya giderken gx yazdım. Bunun sonucu sekiz güzel insan. Yine aynı şekilde limit x a'ya giderken fx yazdım. Geldik buraya limit x a'ya giderken gx yazdık. Buranın sonucu kaç geldi? dört geldi. Ne yapacaksın? Taraf tarafa toplayacaksın. Taraf tarafa topladığımda ne dikkatimi çekti? Şunlar birbirinin eksilisi. Bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. O zaman iki tane limit x a'ya giderken fx'in sonucu kaç geldi? on iki geldi. O zaman limit x a'ya giderken fx'in sonucu kaç çıktı? altı çıktı. A'nın limitinin sonucu altı ise Bunun sağ limitinin sonucu da demek ki altı geliyor. Sol limitinin sonucu da altı geliyor ki bunun sonucu altı çıktı. O zaman birinci öncül x a'ya sağdan yaklaşırken bunun sonucu altı. Evet, bu doğru. Geldim şimdi güzel insan. Buranın sonucunu kaç bulduk? Hemen gösteriyorum. altı bulduk. Geldik üstüne altı yazdık. Demek ki buranın sonucu iki gelmek zorunda. Yani limit x a'ya giderken gx'in sonucu kaç gelmiş? iki. Peki burada bunların oranlarını sormuş. Bir önceki derste de söyledim. Buranın sonucu bir reel sayı. Buranın sonucu bir reel sayı. Payda sıfırdan farklıysa sonuç altı bölü ikiden kaç geldi? üç geldi. Bu da doğru. Şimdi burası sıfır gelseydi işler karışırdı. Geldik altın soruya. Ben size hep bir önceki derste şunu sordum. G A dediğin ifade neye eşit? Geldim burada sana şunu sordum. F A dediğin şey neye eşit? Sakın ama sakın gelip F A'ya altı, G A'ya iki deme. Olabilir de olmayabilir de. Hemen o zaman altı ile ikiyi çarpıp buranın sonucu on ikidir diyenler mahvolur. Arkadaşım bunun sonucu altı olabilir. altıdan farklı bir şey de gelebilir. Soru her zaman olduğu için bu ifade daima doğru değildir. Lütfen ama lütfen bir önceki derste söylediğim size en az üç kez dört kez söylediğim şey şu an asıl sorularda kıymete binmeye başladı. Unutma, F A altı da olabilir, altıdan farklı beş de olabilir, dört de olabilir, hatta tanımlı olmayabilir de bu şekilde de gelebilir. Anlaştık mı? Geldik bizim son sorumuza. Şimdi yine bir önceki derste sana çok güzel bir şey söylemiştim. Hatta videoda şunu yazdım. yüz tane limit sorusuna bedel demiştim bu anlattığım şeyler. Şu an f fonksiyonunun fark ettiysen x eşittir üç noktasında sıçraması var. X eşittir üçte f'in limiti yok. Geldim hemen yazdım. Peki ne oluyordu? F artı g'nin x eşittir üçte limiti olabilirmiş ki zaten de soru bana onu söylemiş. Demiş ki f artı g'nin üçte limiti varmış. Buna göre bu ifadenin eşiti nedir? Bak şimdi iyi dinle beni. Bir fonksiyonun var, tamam mı? Ve bunun üçte limiti mevcutmuş f artı g'nin. Ne yazacaksın? Hocam bize sen şunu öğrettin. Limitin olması için bunun sağ limitinin hemen şöyle yazalım. Sağ limit demek şu. Geldik yazdık. Bunun sol limitine eşit olması lazım. Tamam mı canlarım? Geldim hemen bu şekilde yazdım. Peki hocam sağ limiti niye şöyle yazmadın? Ya uzun uzun yazmak istemiyorum güzel insan. Aynı şey, tamam mı? Bu yazdığım şeylerin ikisi aynı. Bu çok uzun. Ben o yüzden size kısa kısa yazayım dedim. Peki şimdi bunlar demek ki birbirine eşitmiş. Hemen sen şunu biliyorsun. F'in üçe sağdan yaklaşmış halini biliyorsun. üç burası.
üçün sağ neresi? Tabii ki burası. Geldim sağdan yaklaştım yaklaştım. Sonuç kaç geldi? beş. Geldik buraya beşini yazdık. Tamam. Bunu bilmiyorum zaten. Bu bir dursun. Tamam. Şimdi geldim buraya. üçe nereden yaklaşacağım? Soldan. üçün solu neresi? Tabii ki burası. Soldan yaklaştır bakalım. Yaklaştırdım. Sonuç kaç geldi? bir. Geldik buraya da bir yazdık. Burada da G üç sol var. Peki şu an böyle bir şey buldum. Geldim buraya. Burada benden istenen şey ne? üçün sağ limitinden kimi çıkartmamı istiyor? Sol limitini çıkartmamı istiyor. E, ne yapacağım? O zaman bu burada dursun. Bunu karşıya atalım. Bunu da bu tarafa atalım. G üç sağ eksi G üç sol. Sonuç ne geldi? beşi buraya gönderirsen bir eksi beş yani eksi dört çıktı. Güzel insan. Bu da benim son sorumdu. Sahnemi çevirdim. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım seviliyorsunuz.